Profesör.
Aa, hoş geldin. Elindeki ne?
Ödevim.
Aa, ne güzel. Peki neden suratın asık?
Yapamadım ödevimi.
Yardım edeyim mi, ister misin?
Gerçekten mi?
Neymiş ödevin bir bakalım önce.
Bir zamanlar küçük bir kasabada çok nazik sarı bir kedi yaşarmış. Adı Sarman'mış. Yağmur ve dolu yağan bir günde kapısı çalmış. Kapıyı çalan, sığınacak bir yer arayan fareymiş. Sarman onu hemen sıcak evine davet etmiş. Fare ısınınca sohbet etmeye başlamışlar ve çok iyi anlaşmışlar. Birlikte komik yüzler yaparak eğlenmişler. Sarman, yağmur durduktan sonra gül bahçesindeki geniş yuvayı göstermiş. Fare çok sevinmiş ve hemen taşınmış. Komşu olmuşlar. Bütün aktivitelere beraber katılmışlar. Kasaba halkı ikisinin dostluğuna çok sevinmiş.
Bu hikayeden eş anlamlısı, zıt anlamlısı, eş seslisi olan üçer tane sözcük bulmam gerekiyor.
Çok güzel bir ödevmiş. Hadi gel eş anlamlı sözcükleri bularak başlayalım. Eş anlamlı sözcük ne demekti hatırlıyor musun?
Evet.
Yazılışları farklı olduğu halde anlamları aynı olan kelimelere eş anlamlı yani anlamdaş sözcükler denir. Yani bu hikayedeki bazı sözcükleri eş anlamlısıyla değiştirsek bile cümlenin anlamı değişmez.
Böyle düşünmemiştim.
Bak bakalım bulabilecek misin?
Hah, buldum profesör. İlk cümlede var. Zaman kelimesinin eş anlamlısı vakit kelimesidir.
Evet, çok haklısın. Başka?
Nazik kelimesinin eş anlamlısı kibar kelimesidir.
İki tane eş anlamlısı olan kelime buldum bile. Kaldı bir tane.
Aa, buldum. Komik kelimesinin eş anlamlısı gülünçtür. Şahane. Böylelikle eş anlamlı üç kelime bulmuş olduk.
Sıra geldi zıt anlamlısı olan üç kelime bulmaya.
Zıt anlamlı kelime ne demekti profesör?
Anlam bakımından birbirlerinin tam tersi olan sözcüklere zıt yani karşıt anlamlı sözcükler denir.
Yani bulacağım kelimelerin tam tersi anlama gelen kelimeler olmalı.
Evet, ilk kelimeyi ben söyleyeyim. Küçük kelimesinin zıt anlamlısı büyük kelimesidir.
Aa, anladım. Bir tane de ben bulayım hemen.
Çok kelimesinin zıt anlamlısı azdır.
Harika. Başka?
Sevinmek kelimesinin zıt anlamlısı üzülmektir.
Harika.
Şimdi de eş seslisi olan 3 tane kelime bulmalıyız profesör.
Yazılışları ve okunuşları aynı, anlamları farklı olan kelimelere eş sesli yani sesteş sözcükler denir.
Bir tane buldum. Dolu kelimesi hem bir doğa olayını anlatır hem de boş olmayan demektir.
Başka?
Yüz kelimesi hem bir sayıdır hem de surat anlamına gelir.
Bir tane daha bulman gerekiyor.
Buldum bile. Gül. Gül kelimesi hem bir çiçektir hem de gülümsemek, gülmek şeklinde kullanılır.
Çok doğru. Bu kadar mıydı ödevin?
Aa, bitmedi daha. Hikayede kullanılan kelimelerden varlıkların özelliklerini belirten 3 kelime bulmam gerekiyor.
Bu çok kolay. Bulacağın sözcükler varlığın adından önce gelmeli ve o varlığın özelliğini belirtmelidir.
Anladım. Ve hemen bir tane buldum. Sarı kedi. Sarı kelimesi burada kedinin rengini belirtiyor.
Evet, bir tane de ben söyleyeyim. Sıcak ev. Sıcak kelimesi burada evin ısısını belirtiyor.
Geniş yuva. Geniş kelimesi burada yuvanın boyutlarını belirtiyor. Profesör, öğretmenimiz dedi ki bu hikayede Türkçesi olmasına rağmen yabancı dilde kullanılmış bir kelime varmış. Onu düzeltmemizi istedi. Okudum okudum bulamadım.
Evet, öğretmenin çok haklı. Türkçesi varken yabancı dilde kullandığımız o kadar çok kelime var ki. Bunu öğretmek için öğretmeniniz o kelimeyi son paragrafa saklamış. Bak bakalım bulabilecek misin?
Son paragrafta demek. Ah, profesör, aktivite kelimesi değil mi?
Evet, aktivite kelimesinin Türkçesi etkinliktir.
Aa, doğru. Hadi düzeltelim o zaman. Profesör, ödevime yardım ettiğin için teşekkür ederim.
Ne demek? Şimdi bu konularla alakalı sorular çözmelisin ki bir sonraki ödevinde bana ihtiyacın kalmasın.
Haklısın. Ben gidip biraz soru çözeyim.
Güle güle.
Hoşça kal.